Herkese merhabalar Glofit Natural ailesi. Öncelikle çok sık sorduğunuz sorularla bugün karşınıza gelmek istedik. Öncelikle termallerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Termallerimiz vücut ısınızı etkili bir şekilde artırarak metabolizmanızın daha hızlı çalışmasına sebep oluyor. Böylelikle terleme yoluyla vücudunuzdaki yağları etkili bir biçimde yakmanıza sebep oluyor. Şöyle öncelikle atletimizi göstermek istiyorum. Bu arada bu medium bedenimiz. Esneme özelliğini göstermek istiyorum çünkü en çok sorulan sorularda bize kalıplarınız nasıl, dar mı, esnek mi, kalıbınızın yapısı nasıl? Şu şekilde esneme gerçekleştiriyor ürünlerimiz. Yani dar yapıdalar, aşırı bir esnekliği yok. Sizler giydikçe esnememiz gerçekleşiyor. Termallerimizin iç yapısını çok soruyorsunuz. İç yapımız bu şekildedir. Tamamen polimer kumaşla kaplıdır. Özel bir laminasyon işlemleriyle bu hale getiriliyor. Üst atletimiz sizin göbek, sırt, göğüslerinizde etkili oluyor genellikle. Taytımıza geliyorum. Diğer bir en çok sorduğunuz soru da tayt boyu, tayt beli, uzunluğu nasıl, göbeğinizin üstüne geliyor genel anlamıyla. En son serimizde biraz daha yükseltilerek şöyle göbeğinizin biraz daha üst bölgesine geliyor. Yine aynı şekilde taytın yapısını göstermek istiyorum size. Yani aşırı bir esnekliğe sahip değil. Şu şekilde esniyor en fazla. Yine aynı iç yapısı da bu şekilde. Yani şu şekilde de gösterebilirim size. Bu arada bu da medium beden. Medium beden giyen bir bayan şu şekilde geliyor. Bu arada taytlarımızı giyerken en çok bize dönüş yapılan bir diğer nokta da A kısmı çok aşağıda kalması oluyor. Öncelikle giyerken taytlarımızı dizlerimizden şu şekilde, yani şöyle giymeniz gerekiyor. Taytımızı bu şekilde elinize aldıktan sonra şöyle dizlerden, yani dizlerinize kadar geçirip diğer bacağınızı da aynı şekilde benim yaptığım gibi yaptıktan sonra dizlerden yukarıya yavaş yavaş çektirerek giydiğinizde A kısmı tamamıyla daha iyi yerine oturmuş oluyor. Günlük ev içi aktivitelerinizde, atıyorum yemek yaparken, bulaşık yıkarken, temizlik yaparken minimum 3 saat öneriyoruz. Tabii 3 litre su içmeyi muhakkak unutmuyorsunuz. Çünkü vücudunuzda oluşan terleme kaynaklı sıvı kaybından dolayı hani 3 litre su tüketimini öneriyoruz sizlere. Onun dışında spor aktivitelerinizde tempolu yürüyüş olur, zumba olur, lesli olur, Koşu olur. Bu gibi aktivitelerinizde de minimum 1-1,5 saat öneriyoruz. Yine aynı şekilde 3 litre su tüketimi muhakkak gerekiyor. İlk etapta metabolizmanızı kırmanız açısından Zumba veya Leslie daha etkili oluyor. Hani bazen diyorsunuz ki ben giydim 3 saat üzerimde kaldı ama terlemem gerçekleşmedi. Bu tamamen metabolizma kaynaklıdır. Metabolizmanızı kırmanız gerekiyor ilk etapta. Bu durumda da işte sizlere dediğimiz gibi birebir mesajlarda iletişime geçiyoruz zaten. Zumba yapabilirsiniz, tempolu koşu, yürüyüş yapabilirsiniz veya Leslie yapabilirsiniz. Sizlere bu durumda aşırı bir terleme gerçekleştiriyor. Bugünlük <laughs> bu kadar diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.